Albert Sorel var, Fransız tarihçi, diyor ki dünyada iki bilinmeyen vardır. Biri kutuplar, diğeri Türkler. Alman iktisatçı Fritz Neumark var. Tarihten Türk'ü çıkarırsanız geriye tarih diye bir şey kalmaz diyor adam mesela. İngiliz komutan Charles Townshend var. Savaşın zevkini almak isteyen herkes Türklerle savaşmalıdır diyor. Hatta Arap tarihçi Arap İbni Asul çıkıyor. O bile secaat ve cesaret bakımından Türklerden daha üstün, büyük hedeflere ulaşmak bakımından onlardan daha dirayetli hiçbir kavim yoktur diyor. Cenab-ı Hak onları aslan sıfatında yaratmıştır diyor. Dönüyorsun böyle bu tarafa. Bizim böyle içimizdeki kraldan çok kralcılara bakıyorsun. Onlar ne diyor bu konuda? Hepimiz Türk olmaktan kurtulduk diyor. Andımız ruhu bizde yok, neden okuyalım diyor. İşte efendim Türk bayrağı demeyelim, Anadolu bayrağı diyelim diyor. Türkiye Cumhuriyeti demeyelim, Anadolu Cumhuriyeti diyelim diyor. Sonra yetmiyor, utanmadan arlanmadan birileri çıkıyor. Devletin kurucu liderine minberden kafir diyor. Lanet okuyor, hakaret yağdırıyor caminin minberinden. Biz bunların bilinç altında yatan asıl nedeni, gerçek nedeni biliyoruz. Ama söyleyelim ki bu millet o hevesinizi kursağınıza dizecek. Neyse. Şimdi bakın dostlar, ben size küçük bir hadise aktarayım. Bursa sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi tarihinde Yunan ordusunca işgal edildi biliyorsunuz. Venizelos'un oğlu var Sofokles. O geldi, Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Gazi'nin türbesine gitti. Mahmuzlu çizmelerini kaldırarak sandukaya üç tane tekme savurdu. Sonra dedi ki kalk koca Türk, senden ırkımın intikamını almaya geldim. Bak kurduğun devlet paramparça oldu. Bursa'yı eski sahibine iade ettik. Zelil neslin şimdi elimizde bir köle durumunda bulunuyor dedi. Sonra bir fotoğraf çektirdi. Fotoğrafın arkasına da dedi ki not olarak ordularımız Bursa'ya hakimdir. Şu anda Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman ayaklarımın altındadır. Bizans'ın da intikamını aldım diye yazdı, gönderdi Yunanistan'a. Şimdi bunlar olup biterken dostlarım bir başka şeyler de oluyordu Bursa'da. Mesela Bursa'ya İran Yunan ordusunu böyle ellerini ovuştura ovuştura karşılayan müftü bozuntuları da vardı onların içinde, o karşılayanların içerisinde böyle. Koşa koşa Yunan ordusunu karşılamaya gitti bunlar. Değil mi? Büyük bir hevesle. Bu zihniyet günümüzde de hortladı tabii. Baş püsküllü çıktı, keşke Yunan galip gelseydi de bugünleri görmeseydik diye bağırdı, anırdı değil mi? Sadece Nutuk'ta tam üç yüz defa Türk milletinden bahseden Atatürk'e hakaret edip Osmanlı torunuyum tatavası yapanların kimin torunu olduklarını merak ediyorsanız etmeyin dostlarım. Bakın net olarak söylüyorum. Tarihin gerçeklerine bakın. Bunların dedelerini mutlaka milli mücadelemize, yani var olma mücadelemize ihanet ederken göreceksiniz. <laughs> Ya kardeşim bakıyorsun bak, Türkiye Yunan düşman, İngiliz'i düşman, Fransız düşman, A B D'si, Rusya'sı hepsi düşman, alayı düşman, yetmiyor.
Bu düşmanlar bize bir din kisvesi altında içimizden devşirdikleri gönüllü taşeronları aracılığıyla Türklüğümüzün, Türk devletinin bütün karşısına, bütün değerlerinin, manevi değerlerinin karşısına Arap kültürünü yerleştiriyorlar. Adına da ne diyorlar bunun? Din diyorlar. İşte din bu diyorlar mesela, değil mi? Karşı çıkana din düşmanı diyorlar. Irkçı diyorlar alçaklar. Bunu da söylüyorlar. O zaman ben de Türk milletine bu videom aracılığıyla bir seslenmek istiyorum. Sizin aracılığınızla. Paylaşın dostlarım. Herkese paylaşın. Onların videolarının altına gidin, bu videonun linkini yapıştır. Türksen haykıracaksın kardeşim. Bak burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti diyeceksin. Sakalı, cübbeyi, sarığı takva kıyafeti diye yutturamayacaksınız artık bu millete diyeceksin. Herhangi bir şahsa, şıha, şeyhe, hacıya, hocaya, cemaate, tarikate kimseyi tabi kılamayacaksınız artık diyeceksin. Sizin Allah ve peygamberle rüyamda görüştüm saçmalığınızı ve bu sahtekarlığınızı bitireceğim diyeceksin. Kabağa, hurmaya, zemzeme, tesbihe, seccadeye, terliğe, işte yanmaz kefenlere kutsallık atfedip deve idrarı içen ve iç diyen bir Resul yaratıp bunları satıp para kazanmanıza engel olacağım diyeceksin. Uğursuz hayvanlar listesi yaparak hayvan düşmanı nesiller yetiştirmenize izin vermeyeceğim diyeceksin. Şiir, müzik, resim, fotoğraf, heykel, satranç, işte bunun gibi birçok şey, bunlar haramdır diyerek Türk milletinin yaşama sevincini yok etmenize izin vermeyeceğim diyeceksin. Dünyevi bir kurum ve makam olan halifeliği İslam'la özdeşleştirip sömüremeyeceksiniz artık diyeceksin. Babadan oğula geçen saltanat hayallerinizi devam ettiremeyeceksiniz diyeceksin. Yani demeye gelince bunlara söylenecek çok şey var dostlarım. Sen yeter ki söylemeye başla benim güzel kardeşim. İnan bana gerisi çorap söküğü gibi gelecektir. Gelecekte göreceksiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlığınız daim, vatan sevdanız hakim olsun dostlarım.